Selam selam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Aleykümselam. Kardeşim o coinlerin hiçbirini uzun vadeli almadım. Vurkaç yapmayı düşünüyorum. Şimdi birazdan bahsedeceğim onlardan. Şimdi geçen 3 yayın önce ben bir hedef vermiştim coinler hakkında. İşte Enjin 40 cent altı alırım. Action şurada alırım. Ondan sonra Mina oralarda işte yine aynı şekilde fiyat hedef vermiştim. 75 cent alırım. Bu verdiğim hedefler geldi gibiydi ama ben o zaman alım yapmadım, hatırlayacaksınız. Ondan sonra bu coinler oradan abi %30 falan yaptı. Zaten Action'dan kar aldık da. Şimdi ben yaklaşık 2-2,5-3 gündür piyasayı izliyorum. Zaten bayağı düştü biliyorsunuz. 3 gündür neredeyse her gün düşen bir Bitcoin var. Emre de bir yandan birazdan Bitcoin grafiğini açar. Günlükte bir yorumlar. Yani 3 gündür düşen bir Bitcoin vardı. Ben de düşündüm, taşındım. Bayağı bir izledim piyasayı 2 gün. Geçen yayında da hedef vermiştim, hatırlıyorsunuz. Enjin 40 cent altı alırım, Mina 75 cent altı alırım diye hedef vermiştim biliyorsunuz. Action'da tekrar 5.60 seviyelerine, 5.50 seviyelerine gelirse alırım demiştim ki Action bayağı düştü. Neyse. Bu arada Rune vardı. 1,5 dolar altı alırım diye yine konuşmuştuk ama Rune alamadım. Neyse, fiyat hedefleri geldi. Ben bugün oturdum düşündüm. Zaten bu Türk lirasının bir değeri de yok. TL tutsak ne olacak? Her gün eriyor. Ya işte bu biliyorsunuz ön satışlardan da gelen paralar oluyor. Oradan para var, nakit var. Ben bunları borsada tutuyorum şu anda. Çünkü bankadaki makaslar çok fazla olduğu için banka doları almadım henüz. Yani borsada duruyordu. Dediğim gibi oradaki paradan 3 tane alım yaptım. Bunlar da satış hedefim %30 civarı. İşte bunların da %30 yukarısına belki Action'ı %25'te satabilirim. O yukarı çok gitmeyebilir. Alımları yaptım, satışları da yukarı koydum abi. Belki bir sabah uyandığımda satmış olacak. Dediğim gibi benim bunlardaki satış hedefim %20-30 arası temiz para. Yani boşta duracağına dedim fiyatlar buraya gelmişken alım yapayım. Bunları satabilirsem birkaç coin daha var hedefimde. Herkes diyor ki neden eski coinleri alıyorsun? Bir sürü yeni coin var. İnanın daha yeni coinleri tam analiz etmedim. Hiç vaktim de olmadı buna. Gerçekten bir yanda haklısınız da ama mesela ARB var, Arbitrum. Mesela ben bunu şimdi 1.44'ten almam abi. Yani bu 1 dolara 1.10'da falan gelirse aklımda mesela bunu alarm atmışım. ARB coin buralara gelirse ben bunu alırım.
Mesela portföye ben meşhur Azero vardı. Hatırlayacaksınız. 1.33 mesela. Bu şimdi 90 sent altına düşmediği sürece ben bunu almam. Fiyat oraya gelirse alırım. Gelmezse geçmiş olsun. Yani zaten piyasa yürürse içeride şeyim var. Portföyüm var. Onlar yürür. Avax var biliyorsunuz. Kanser coin. Diğerleri var. Piyasa yürürse gene maldayız yani. O yüzden sıkıntı yok. Alımları yaptım. Beklediğim yere geldi. Zaten Bitcoin'de bir geri çekilme oldu ama altcoin'ler neden bu kadar çok düştü? Piyasada bir haber yok. Yani neden düştüğüne dair bir fikrim yok. Teknikçi arkadaşlar daha iyi yorumlayabilirler.
Nasıl düştü ama Bitcoin? Ulan düşmez buralardan diyorduk. Ama derinlemesine devam etmedi. Yani derinlemesine düşmedi. En azından şimdilik öyle gözüküyor. Burada bir ara direncimiz var 26.600 civarında. Yani burayı kırarsa bir yükseliş trendini artık sonlandığını söyleyebiliriz. De hala yukarı gidişatını devam ediyor düşüşten sonra. Yani bu bölüm kırılmadan henüz bir tehlike olduğunu ben düşünmüyorum. Hala daha olumluyum. Ama bu 30-32 bandına göre tabii ki bu söylediklerim. 30-32 bandının ben hala kırılacağını düşünmüyorum. O bölgede bir yükseliş yine görebiliriz o bölgeye kadar. Eğer o bölge kırılırsa da yani üzerinde bir 2-3 gün günlük kapanış yapar da piyasaya hacim gelirse bir altcoin yükselişi, yani sezonu demeyeyim de bir bahar görebiliriz diye düşünüyorum ama bu piyasada zor diye bunu değerlendiriyorum. Benim hala görüşüm aynı aylardır. Yani kısa vadede bu şekilde. Yani ben 4-5 aydır herhangi bir altcoin alıp satmıyorum. Arada böyle haber trade'i yapıyorum. Haber trade'i harici spot tarafında sadece bir coin aldım. O da hani bu 30'lara geldiğinde fırsat kaçar korkusuyla, dışarıda kalmamak amacıyla. Yani çok fazla bir şey kaçırmadım. Ve şu 25K'lara gelirse de bu bölgelere orada ben altcoin alımı yaparım diye düşünüyorum. Yani şuralara bir gelsin, buradaki tepkiyi görelim. Ona göre de değerlendirebiliriz açıkçası. Bakalım. Yani şu an ne kötü ne iyi. Sadece diyebileceğim bu düşüş evresi, trend, yükseliş trendi henüz son bulmadı. 26.600'de eğer aşağı doğru kırarsa, buraları daha önce destek yapmıştı. 4 saatlikte görüyorsunuz. Burayı kırarsa o zaman diyebiliriz ki ya bu artık tutunamıyor bu bölgede. Aşağıları arıyor. 25K civarında destek arıyor diyebiliriz. Bu şekilde Bitcoin'de.
Dolar kuru olmuş kardeşim 21.70 gördü bugün ya. Allah aşkına bir USDT grafiği açar mısın ya? Böyle bir şey yok abi ya.
Şu şeyi söyleyeyim de Ethereum'u. Abi burası bu 1720 dolar. Bu bölgeyi mutlaka takip edin. Yani elinizde Ethereum olmasa bile altcoin'leri değerlendirirken 1720 doların aşağısına sarkarsa abi çok büyük sıkıntı var, söyleyeyim size. Bu bölgeyi zaten zar zor açtık. Yani bir daha bu bölgenin altına inerse sıkıntı yaşarız. O yüzden bu bölgeyi takip edin, alarm atın hatta 1720 dolar. USDT. Kardeşim bak senin sevdiğin USDT.
Abi şuraya bakar mısın ya? Böyle bir şey yok ya. Ya ben şimdi Türk lirası ne yapayım abi?
29'da çanak var.
Yani gittim ben abi coin aldım, ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Şimdi ne yapıyoruz? Bitcoin'in 26.600 bölgesini bekliyoruz. Tamam mı? Yeni alım için, yeni alım yapmayı düşünenler. Hani ben abi fiyat bana gelsin istiyorum. Ben öyleyim. Fiyatın bana gelmesini bekliyorum. Fiyat bana gelirse 26.600'den bakacağım. Bu bölgenin tepkisini vesaire. Yani verilere bakacağım. 25K'ya kadar almayı düşünüyorum ben.
Ya bu evet.
Yani oradan tekrar aşağı düşerse tabii <laughs> yeniden çile başlar. 26.600 aynen. Bitcoin dominans ne güzel şey oldu ya. Ne güzel yerden döndü. Ya bunlara veri işte abi. Bak mis gibi. Yani şeye bakalım. USDT B.
Magic var ya çok güzel yerde. Magic geçen birisi grafik çizmişti. Ben okumuştum onu. Yakın bir arkadaşım. Yani Magic gebermiş. Gerçekten buradan bak Magic temiz %25-30'u var buradan bak. Yatırım tavsiyesi değildir ama bunu bir sonraki yayına hatırlat bana. Tertemiz %20'si var bunun.
Bu ne biliyor musun? Bu USDT ve USDC'nin ortalamasının alındığı bir dominansı. Ne oluyor şimdi burada? İkisini toplamanın dominansı, yani piyasaya hakimiyeti. Eğer artıyorsa bu grafik USDT'ye girişler fazlalaşıyor. Düşüyorsa stabil coinlerden çıkıyor insanlar, Bitcoin alıyor, Ethereum alıyor vesaire. Yani bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Kanka AGX bir grafiğini açar mısın ya?
AGX.
Abi bu en dip 28 görmüş. Oraya iğne atmış. Bak şu an 34'lerde. Bu da yapay zeka projesi diye biliyorum ben. Sağlam yani bu da. Bunun Binance dolar, USDT, Bitcoin, Türk lirası paritesi bile var bunun. Bak
Ha, bu yeni mi girdi?
bunun sadece Bitcoin paritesi vardı kanka.
Yoksa Ha.
Ondan sonra dolar eklendi bunun.
Çünkü ben bunu biliyorum ya. Vardı yani böyle bir coin. Aynen.
Bak harbiden yapay zekalar için de ender altta kalan coinlerden biri.
Bu nasıl bir şey ya?
Başka borsalarda daha önceki dolar şey
Oğlum bak çok güzel desteğe gelmiş ya Bitcoin paritesinde. Gerçekten güzel destekte.
favorilere ekle.
Yani hadi şöyle alsan, tamam mı? Yüzde kaç yapıyor bu? Yapar ya. Aynen. %16. Yani bu aralıkta alım yapılabilir yani. Güzel yerde. Yani yapay zeka token'ısa bu, coin'i ise ya zaten hype, Elon Musk'tır, odur budur, herkes şu an hype yapay zekaya.
Abi eski coinlerden birçoğu yok olacak zaten.
Tabii.
Yeni yükseliş döneminde eski zirvesinin yarısına bile gelemeyecek belki. Böyle de bir durum var. Geçen bir tweet okumuştum. Çok güzel yazmış birisi. Eski zirve seviyesine gelse mesela atıyorum A coin aldık değil mi? Biz A coin'i 2021 yılında 5 dolardan aldık değil mi? O coin'in de o zaman 50 milyon arzı vardı. Abi şimdi bu coin'in geçen süre içinde kilitleri açılmış. Arzı yükselmiş. Şimdi o coin nasıl bir daha 5 dolara gelsin? Aldığımız coin'i yani eski zirvesine gelir diye alacaksak arz miktarına bakmamız lazım. Her ay ne kadar dolaşıma giriyor, kilitler ne kadar açılıyor, ekip ne kadar dolaşıma sokuyor. Buna bakmadan tekrar 5 dolar olacak hayali kurmamak lazım. Bu acı bir gerçek. Bunu 100 kişiden 80'i ya da 90'ı dikkate almıyor abi. Şimdi 50 milyon azla o dönem şimdi 100, 150 milyon az olmuş. 5 dolara nasıl gelsin bu coin abi? Gelebilir mi? Cayır cayır bir boğa yaşanırsa belki bir ihtimal ama artık çok zor. Yani o coin arza göre dediğim gibi mutlaka fiyat takibi, arz takibi yapmak önemli. Bu piyasada tembel olana para kazanmak abi çok zor. Yani boğaya denk gelir öyle kazanır ama onun dışında gerçekten çok zorlaştı burada para kazanmak.
Kardeşim Arsenal token'in bir grafiğini açabilir misin Emre ya? Onun fan tokeni var ya.
Ne olmuş? Birinci mi gidiyor Arsenal?
Yok. Dün 3-3 berabere kaldı. City cayır cayır geliyor arkadan. Şimdi Arsenal orada bir liderliği kaptırır. Şampiyonluk, mampiyonluk. Fiyatına bakalım onun ya.
Abi şu bölge iyi ya. Yani
Oo, bayağı.
şu bölge güzele benziyor. Zaten bir şey de kalmamış oraya.
Vallahi Arsenal sahipleri otursun maç izlesin abi. Çünkü sıkıntılı mevzular yani.
Ama yükselmiş ya. Bilmiyorum tekrar yükselir mi?
Neyse şimdi abi bu işin psikolojik tarafı ne biliyor musun? Gerçekten hani ya biz şimdi böyle parayı kazanmışız, unumuzu atmış, eleğimizi işte geçirmişiz. Hani Allah'a şükür pek bir maddi sıkıntımız yok. Ama maddi sıkıntı içinde olup her ay kredi ödeyen adamı ben düşünemiyorum ya. Hani biz bile bu kadar yılmışken onlara gerçekten Allah daha çok sabır versin. Yani işte bu piyasa böyle abi. Yani bizim Emre ile İstanbul'daki o zaman ofiste bir yayınımız vardı. Ben çok uyardım ya. Gerçekten çok uyardım. Bilmiyorum o dönemden beri takip eden var mı, yayını izleyen var mı? Ben dedim ki bak o dönem yükseliyordu piyasa. Çılgın gibi gidiyordu abi. Efsaneydi yani. Her şey yükseliyordu. Ben dedim ki bak 2000 liranız dedim. Yarın bir gün dedim 200 liraya düşecek. Etrafınızda dedim kimse kalmayacak ya. O videoyu bulamıyorum. Bir bulabilsem. Ninja Context'te vardı bir ara. Neyse. Ben o zaman çok uyardım abi. Kar alın, kar alın, çekin. Bu piyasanın tersi pistir, mahveder. İşte geldiğimiz nokta bu abi. Ne diyeyim yani. İnsan yaşamadan da bunu öğrenmiyor yani. Bir kere bunu yaşamak lazım. Ben yaşadım. Emre de yaşadı. Ama o bir kere yaşadıktan sonra bir daha ben tokat demedim abi. Şimdi evet psikolojim bir tık kötü olabilir. Evet. Avax, Mavax, Sarsurt hala 17 dolar. Beni bile yıpratabiliyor ama dediğim gibi abi bu piyasanın tersi mahvediyor. Kazancı çok güzel, çok tatlı. Ama abi kaybı da berbat yani. Çünkü insanlar buraya giren insan abi son umut giriyor, anladın mı? Parayı bulmam lazım deyip hızlı bir şekilde para kazanırım deyip elindekini yatırıyor işte. Dediğim gibi arz miktarına bakmadan o coin tekrar 5 dolar olacak diye onu alıyor abi. O coin bir daha 5 dolar olmuyor abi. Belki avax bir daha hiçbir zaman 150 dolar bile olmayacak yani. Bilemeyiz bunu. Zamanla yaşayıp göreceğiz. Abi bak ne güzel yazı yazmış. Onu ekrana verir misin Emre? Bak. O yayında sana kızmıştım. Doge Dent vardı, 10.000 dolar kar etmiştim falan filan. Abi bak böyle bir şey yok ya.
O yayında sana kızmışım kardeş. Doge Dent Win'de 10.000 dolar kar vardı. Sat bankaya çek demiştin. Coşkuya kapıldık. Kar masada kaldı 3 günde.
Abi işte görüyorsun. 10.000 dolar gerçekten. Türkiye şartlarında iyi para ya. Yani
Hele şu an.
aynen öyle.
Ha bak biri Sol sormuş. Sol'le ilgili fikrimi söyleyeyim mi? Sol FTX'ten sonra büyük bir düşüş yaşadı. Bayağı bir yatırımcısı var. Özellikle Amerika'da çok yatırımcısı var Sol'ün. Ondan sonra bu coin henüz düştükten sonra herhangi bir yükselişe, ne bileyim exit pump'a vesaire hiç görmedik yani böyle bir şey. Yani bir exit pump bile olmadı şayet bu proje hani artık bitecekse ama bu zaten Sol'ü ayakta tutan NFT platformu var. Onun dışında zaten birçok yatırımcısı da zararda olduğu için bekliyor ki projede yani patlak vermedi. Tamam, bazı ara ara ağda sıkıntılar yaşanıyor ama zaten bu daha önce de vardı. Yani Sol'ün hype olduğu zamanlarda da vardı bu sorun. Ben Sol'ün eskisi gibi bir hareket yapar mı bilmiyorum ama ben yani fiyatlanacağını düşünüyorum. Tabii şimdi yarın öbür gün projede bir şey çıkar, onu bilemem. Ama eski hype'ı tabii ki yok. Yeni projeler tabii ki önüne geçebilir yani aynı kategoride çıkan veya iddialı isimler, projeler vesaire. Ama ben Sol'ün böyle exit pump, ne bileyim bir yükseliş zamanında güzel bir yükseliş gösterir. Yani bu yatırımcısı içeride çok yatırımcısı olduğu için bilmiyorum. Ben öleceğine pek ihtimal vermiyorum Sol'ün. Devam eder. Çünkü bu Amerika tarafında da çok desteği var. Ama tabii ki eski hype yok abi. Eski hype yok yani. Abi geldik mi şeye? Şimdi yayın sponsorumuz, canlı yayın sponsorumuz Bitget'in bayrama özel yapmış olduğu bir etkinlik var. <laughs> Evet abi, şu an ben Mehmet Ali Erbil'im parmaktan sonra. Bitget'in bayrama özel yapmış olduğu bir kampanya var. Bu kampanyada işte 5 BGB kendi token'ı, 1 ETH iPhone kazanmış fırsatı var. Bu etkinlik 2 gün sürecek. Yarın saat 7'de bitiyor. Çarkı çeviriyorsun abi, ne düşerse bahtına. Yani bunu yapmak zaten para herhangi bir yatırmanız gerekmiyor. Ayrıca arkadaşlar Bitget'e üye olmayan varsa, tamam mı? Alternatif borsa için bu linkten üye olup Eagles Union'u destekleyebilirsiniz. Yayın sponsorumuz BitGet.
İyi kanka. Kapatalım artık.
Gençler görüşürüz. Yarın belki bir yayın açarız diyeceğim ama bugün açtık. Gelecek hafta salı günü belki ya da çarşamba duruma göre şey yaparız.
Kendinize iyi bakın. Yakın zamanda yine yaparız yayını. İnşallah güzel piyasalarda görüşmek dileğiyle. Güzel piyasa gelsin de şöyle coin bakalım yani.
En geç 3-4 gün sonra yeni yayın.
Şunu alalım satalım falan. Şu an öyle bir piyasa olmadığı için anca boş yapıyoruz. Tamam. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Herkese tekrar geçmiş bayramını kutluyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.